Hey, what's up everybody? This is <laughs> Ne yapıyorsun? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah yaratmış. Bu yüzden Allah'a çok teşekkür ederim. <laughs> dale agachadita como la clase de Dale, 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 oh dale, dale. He, he, kakaş burada şu tane vespan tov görmedim. Harac ettiler. O tarafı. Sal bırak öprem. Kanımız gitti. Hmm, şekerim benim. Of of. On azını yerim. Hadi hadi gel gel bir şeyler içelim. Kendimizden geçelim. <laughs> şekerim benim. Of. Çiğ miyim ha? Çiğ miyim ha? Kuru yok. Vakıra neredesin?